Öldü mü?
Anne!
Öldü mü?
Anne! Dayanamıyorum.
Ve vurdun o kadını.
Ne? Kadir!
Hayırdır? Sakin sakin, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hortlak gibi dikilmiş kadın yine. Şeytan diyor bazını affetsin.
Geçmiş olsun.
Zerrin'le evlensem onu da mı vuracaktın yani?
Hiç şüphen olmasın.
Aliye.
Nerede?
Konakta.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Küçük bir operasyon geçirdim.
Saldırdılar.
Ha.
Kim?
Görmedin mi?
Yok kim?
Bilmiyorum.
Yanımdaydın ya.
Görmedim, göremedim.
Sen polisi aradın mı?
Vaktim olmadı.
Vaktin olmadı. Ara hemen.
İyi değilsin Aliye. Sabah olsun ararım.
Ben ararım. Telefonumu gördün mü? Ver. Şuraya bak.
Bombastic.
Ben de.
Niye sen de?
Ben de işte.
Ver. Oğlumu görmek istiyorum, oğlum getir.
Tam getireyim de yani şu halinde biraz zor olmaz mı?
Bir şey söylersin, rahatsız dersin, uydurursun, sen yaparsın hadi.
Hemşire nerede?
Gönder.
Niye?
Hasta hissettiriyor.
Hastasın.
Yo iyi.
Peki iyi görünmüyorsun. Yardımcı olayım mı?
İstemez.
İyi. Madem iyi hissediyorsun sen mi alırsın tepsini ben mi yardımcı olayım?
Centilmen bir tipsin ya. Yaparsın herhalde bir incelik. Sen polisi aradın mı?
Doğru söylüyorsun. Arayayım hemen.
Zahmet etmeseydin ya.
Seni ben vurdum.
Ben sana yalan söylemem.
Herkese yalan söyle, sana yalan söylemem.
Müsaade var mı?
Yok desem sanki gidecek misin?
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Sen neden annemi ihbar etmedin?
Seninle evlenebilmek için.
Daha toprağı soğumadan sen düğün mü yapacaksın Cihan?
En başta evlenin diye sen diretiyordun anne. Ne oldu hayırdır?
Gelini öpebilirsin. Gelinim Alya Albora ve oğlum Cihan Albora'dan tez vakitte bir erkek torun, bir erkek evlat isterim.